Herkese merhaba, Dealers Life'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açık diyoruz ve devam ediyoruz. Nadir çok iyi durumdaymış. Ee, yirmi dokuz bin beş yüz diyor ya, boşver, ilgilenmiyorum. Bu ne kadar mitsel. Çıkaramamış ne olduğunu, bir de buna para veriyorsun diyor. elli sekiz bin istiyor ama çok kötü durumdaymış, boş ver. Bakalım dedi, yüz yetmiş binlik, ay dur yanlış yerlere bakıyorum. Bakalım seksen, iki yüz seksen beş bin güzel verdi. Bunu ben e, üç yüz elli bin olarak zorlasam ne desem dedi. Vay, güzel. E, Sultanahmet Camimiz, evet Sultanahmet Camimizi e, sekiz yüz kırk değil de mesela üç milyondan zorlasak. Nerede üç milyon? dokuz yüz ona çıktı, dokuz yüz otuza çıktı. Bir düşüneyim üç milyon. Görüşmek üzere. Tamam, onu da alacağını düşünmüyorduk zaten. Şöyle geldik. Açık artırmada satı bekliyorum. Ne diyor? Az önce içi eşya dolu bir kamyon falan filan. Şoföre yardım et var. Alabildiğimiz alanı tezgahtar. Beyin yıkayıcı. Şoföre yardım ettik. Artı on beş itibarımız daha oldu. Şuraya baktığımda saygı değeri zaten komple doldurmuştuk. Ee, Epik iyi durumdaymış. Yine çıkartamadı. Büyük ihtimalle bizim bu çalışanımız nerede? iki yıldızlı. Bu ne? Bilir kişi iki yıldızlı. Belki de daha iyi, yani üç yıldızlı falan elemanlar almamız gerekiyor olabilir diye düşünüyorum. Artık onların şeyi böyle tecrübesi şeyi yetmiyor, deneyimleri. E, seksen bin diyor. Epik iyi durumdaymış. E, otuz beş bin desek yetmiş altı dedi, otuz beş. Tam pazarlığa girmedi. Bu ürün çok kötü mitselmiş. Rehinici. İstemiyorum ya. O ürünün sahtesi de gelmişti bir önceki bölümde. Dur şuna bakamadım. Efsanevi iyi. Wow. Şuraya bakar mısınız? Şeyi fazlalaştırdık ya bizim bilgileri, sezgileri falan. Zaten tahmini iki yüz elli olan şey iki yüz elli olarak, yani ben de o şekilde tahmin etmişim. Şunlar çok faydalı oluyor işte. Bunları artırdığım için artık nokta atışı tahmin edebiliyorum. iki yüz kırk beş istiyor. Tahmini iki yüz elliymiş. iki yüz kırk beş veremem sana. yüz yetmiş beşi denesek. yüz yetmiş beşi e, iki yüz. Yok ya. Satamam ki onu. Bizim yine depodan falan bir şeyler almamız gerekecek. altı yüz bin mi? Ha bu yani piyasadaki tahmini değeri değil aslında da bizim bu ürünün değerini tahmin etmemizle alakalı bir şey. Evet, ben şurayı, şu tahmin durumunu sürekli olarak yanlış yorumluyor olabilirim. Yani ben bu ürünü iki yüz altmış tahmin ediyorum. Ama genelde de işte tahmini mesela deminki de iki yüz elli tahmin ettim. Gerçekte de iki yüz elli çıktı. Bu da büyük ihtimalle doğrudur. Yani bu da aslında bunun piyasadaki değeri anlamına geliyor. altı yüz istiyor, çok istiyor.
Gündelik bir ürün. Ya boş ver gündelik ürünü. Depoda açık artırma. Evet, katılıyoruz. Çünkü hiç ürünümüz kalmadı. iki yüz yirmi beş binle e, üç tane ürün var. Katıldık bakalım. iki yüz yetmiş beş verdim. üç yüz yirmi beş. dört yüz yirmi beş. Evet, dört yüz yirmi beşe bende. Evet, ürünlerimize şöyle bir bakalım. Sultanahmet Camii orada duruyor. Ee, kırk iki bini üç gün içerisinde bilirkişi kontrol edecek. Bence gerek yok. Şunu bir kilitleyelim. Kimse gelmesin. Onu kimseye satmayacağım zaten. Tahmini fiyatını bilmiyor. Gerek yok. Yani aslında o fiyatları tamir etmeye harcayabiliriz. Ee, bilirkişiye gerek yok. Ee, Mitsel bu da iyi. Bu da e, güzel güzel ürünler almışız. Açık diyelim. Yani genelde burada dükkana gelenlerden çok da bir şey alamıyorum. Satma üzerine yoğunlaştım genelde. yetmiş dört ödemişim. yüz on sekiz diyor. yüz otuz desem vay. yüz otuza kabul etti. Demek ki daha fazlaymış. Kaç verirsin? Ödenen yüz elli bir. üç yüz bini zorlasak iki yüz elli bin. İyi ki de iki yüz dememişim. üç yüz, iki yüz altmış beş, üç yüz, iki yüz yetmiş beş, üç yüz, iki yüz seksen. Tamam. üç yüze yaklaştırdık en azından. <laughs> Evet. Açık artırmayla satışa geldim. Bakalım Sultanahmet Camisi'ni ne kadara satacağız? Başla. beş yüzden başlıyor zaten direkt. Ödediğimiz parayı geçeceğiz. Tahmini fiyatın üstüne geçeceğiz. Bakalım burada ne kadara gidecek? Acaba dükkana gelen müşterilerin yani verdiği paralarla aynı mı olacak? Hmm. Birazcık düşüye gitti. İşte demek ki her zaman deme, açık artırmada satta da fazla fiyata satılacak diye de bir durum yokmuş. İstemiyorum. Bu ne? Bunu da istemiyorum. Geçtik. dört milyona ulaştık. dört milyon sekiz yüz hatta beş milyon. Bir sonraki gün şu işçilere de bir bakalım. Güzel bir işçi bulabiliriz. Oha! Sahte olduğunu düşünmüyoruz. Bakalım. üç milyon dört yüz elli bin. bin beş yüz elli desek bir milyon. iki milyon üç yüz. Bilemedim ki. Tuh, azıcık daha yükseltseydim. Neyse, tezgahtar iş arıyormuş geç. Bilir kişi iş arıyormuş geç. Sahteci geç, beyin yıkayıcı. Yok, reklamcı güzel aslında. Belki daha sonra bir üst dükkana falan geçtiğimizde eleman yeri açılırsa o zaman şey yaparız. E, iki yüz otuz değil de e, üç yüz elli. iki yüz otuz, üç yüz elli.
Yemedi. on sekiz bin bilmem kaç. iki yüz. Tahmin. Ee, ne desek ne desek ne desek. beş bin, on üç bin, beş bin. Bay bay. Alasım yoktu zaten. İlgilenmiyorum. Günün tüyosunu geçtik. Vay sahte. Hemen polisi aradık. bir artı on daha aldık. yirmi üç bini ilgilenmiyorum. Bu neymiş? Bunu da ilgilenmiyorum. Tamirci iş arıyormuş. Geç sahteci geç bilirkişi iki. Bizdeki de ikiydi. Şu üç yıldızlı falan olsa analist. Neyse. Açık artırmadan ürün alalım. Ne alalım? Koleksiyon antika kitap efsaneviymiş. Haydi bundan başlayalım. otuz dokuz bin beş yüz ilk teklifimizi verdik. kırk iki bin dedi. kırk dört bin beş yüz. kırk dokuz bin beş yüz. Hop elli yedi bin. Hop altmış yedi. Hop yetmiş yedi. seksen yedi. Daha fazla çıkma istersen be. doksan yedi. E bir çıkma istersen. Oha ya, bu ne? Hala çıkıyorlar. yüz on iki bine bize patladı ya. Umarım satabiliriz. yirmi sekiz bin. Al. otuz üç. Orta çağ yüzüğü. kırk sekiz. elli altı. Tamam, bu bende. Şimdi bende. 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 Ee, bu neymiş? elli beş binlik. Basketbol şampiyonluk yüzüğü iki bin sekiz yılında üretilmiş. seksen beş bin. doksan beş. yüz on. yüz on. Hmm, eski baltayı da alalım. Yani ucuz bir şeymiş ama satarız birine. Ve hadi yani. yirmi sekiz bin beş yüz oldu hala. Tuh be. Eğer biri yükseltseydi almayacaktım, yükseltmeyecektim. Bizde kaldı. Ee, bakalım bakalım. Üf, çok kötüymüş. altmış dört bine de tamir ediliyor ya. Ee, neyse tamir ettireceğiz. beş gün tamir süresi var. Bu iyiymiş, boş ver. Bu da çok iyiymiş. Bu da iyiymiş. Bunları satacağız artık. O zaman devam. Bu neymiş? Epic. Ee, biz doksan bir bin diyorduk. Ee, ha, biz yüz altı diyormuşuz. doksan birmiş. altmış dokuz istedi. Ver kırk beşe. Ver kırk beşe elli iki. Tamam hadi elli ikiye ver. yüz yetmiş iki binden fazla uzaklaşmam. Ee, o mesela fazla uzaklaşmamak iki yüz olabiliyor mu? Evet. Fazla uzaklaşmadık.
Bakalım. otuz sekiz bin beş yüz. otuz sekiz bin beş yüzden ha, benim ödediğimi tekrar geri mi alacağım? kırk beş bin de fazla uzaklaşmamış oluyor. kırk bir binmiş. Neyse tamam. Ödediğimizi geri aldık. Nasıl bir kâr etme anlamadım. Güvenlik iş arıyormuş iki. Sahteciyi geç. Bilirkişi iki. Amca iki. Üç yıldızlılar çıkmıyor. Acaba bu seviyede üç yıldızlı olmuyor mu? Bakayım. Ee, falan. Ee, benim tamircim var. Tamir edilmiş. Artı iki taşıyıcı otuz falan filan. Şunu tamir ettim ben galiba. Gündelik diyor. Ama sıra dışı iyi diyor. Boş ver. Bu ne? Nadir kötü. Kötü ürünleri almayacağım ya. Kötü, sıradan ilgilenmiyorum. Almayacağım onları. Mesela iyi durumda. Bak efsanevi. Bu güzel mesela. Tahmin edemiyormuş. Bakalım yetmiş beş bin ver diyor. altmış altı tahmin ediyormuşuz. Mesela kırk beş bin desek, yetmiş üç, kırk beş desek zaten alamayacağız. Sıra dışı iyi. iki bin desek. iki bin. E, depoda açık artırma. Katılalım bakalım depodan yine ürünlerimizi alalım. Bu neymiş? iki bin yirmi bir yılında üretilmiş kırk metrelik aksiyon figürü varmış. Audrey Hepburn mü? Bakır adam. <laughs> Demir adam olmasın sakın. Neyse. Başla. elli dört binle başladık. Hop altmış dört. Hop yetmiş dört. yetmiş dörde bizde. Ürünler o kadar mı kötüymüş ya? Bak çok kötü. Bu iyi nadir. Ha, bu da çok kötüymüş. Bunu da tamir ettirmek lazım. Neyse. O zaman devams. Ne istiyorsun? O bunu istiyor. yüz yetmiş dört bin diyor. iki yüz elli bin versen yüz seksen dedi. Yine iki yüz elli. Bir düşüneyim. Bakalım buna kadar yüz yetmiş dört. Ben yine iki yüz elliden giriyorum. Öf be, yüz seksen altı kabul eder misin? iki yüz desem. Hem. Tamam. Açık artırmayla satış var mı satabileceğim bir şey? Şunu satacağım. Mitsel kötü diyor ama. Şunu satacağız. Haydi bakalım. Kötü bir ürün ama yine de iyi bir fiyata satılabileceğini düşünüyorum. Dükkana gelen müşteriden acaba fazla mı, fazlaya mı satılır? Bilmiyorum, onunla ilgili çok bir fiyat almadım. Evet, ödediğimizi geçtik en azından.
Ya zaten her türlü burada çok zararına bir şey satmıyoruz da karımız azalıyor. Ee, sahteci bilir kişiye bakıyorum, yine ikiymiş. Beyin yıkayıcı. Yani beyin yıkayıcı da güzel bir şey ama bir kere kullanıyorsun, tahminini yani ona sunduğun pazarlık fiyatını tekrar söyleme hakkın oluyor falan ama yine adam yok deyip gidebiliyor. O yüzden beyin yıkayıcı bence kötü. Anenistler falan bir şeyler alınabilir. Neyse devam edelim. Bakır adama gelmiş. Bakır adam. Çok kötü durumda. Haklısın. Buna çok da fazla para vermeyebilirsin. kırk dört ödemişiz. altmış, e, altmış veriyor. Şöyle şu tahmini fiyatı istesem senden. altmış üç bin. altmış altı bine. İyi tamam. Hadi al git. Epic iyi durumdaymış ama ilgilenmiyorum. Ee, Epic çok iyi. yetmiş üç bin tahmin ediyormuşum. yetmiş bir bin çıktı. İlk fiyatı sen ver. Ee, ne desek buna? Bu çok düşük bir fiyat ama kırk dört bin. Ha, iyi. İlk fiyatı sen ver. altı bin beş yüz değil. Şöyle bir on bin desek. sekiz bin üç yüz, bir daha on bin desek sekiz bin yedi yüz gelirmiş. O zaman dokuz bin üç yüz, yok yanlış yaptım. dokuz bin üç yüz elli desek sekiz bin sekiz yüz, tamam. Al git, çok zaten büyük bir şey değil. Buna bakıyoruz. Düşünmüyormuş. kırk bin bin beş yüz ee, elli bin olur mu acaba? Ay dur, pardon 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 pardon. Ben alıyormuşum. Yine aynı hata yaptım. Hmm, kırk bir birden fazla uzaklaşmam diyor. Hmm, o zaman boş ver. Çok uzaklaşmazsam ben onu kaça satacağım? altmış sekiz bin. Ödenen yetmiş altı. Ee, yüz otuz beş bin. yetmişe ne dersin? Ee, yüz otuz beş bin. Yok. Bu da vermezdi o fiyatı zaten. Profil uzmanı. Aa, profil uzmanı çok iyiymiş. Tamirci iki. Güvenlik üç. Of. Güvenlik üçü almam lazım. Bir dakika. Tamircimiz kalsın. Bilirkişi var. Tamam. Güvenliği kovdum. Nerede? Güvenlik. on iki bin beş yüz işe al. Şimdi tamirci çok iyi bir şey. Tamircinin üç yıldızlısını bulmam lazım. Bir de bilirkişi de çok iyi. Bilirkişinin de üç yıldızlısını bulmam lazım. Burada şu anda onlar yok. O yüzden devam ediyoruz. Bunu ilgilenmiyorum. Bakalım diyelim. Teklifin ne? beş bin ödemişiz. yedi bin sekiz yüz diyor. on iki bin beş yüz, sekiz bin üç yüz, on iki bin beş yüz bilemedim ki. Bay bay. otuz altı bin diyen adam bence elli beş bin. Ee, kırk küsür kabul etseydim keşke. on iki bin.
Tamirci tamamlamış. iki yüz yirmi bin mi dedi? yüz yetmiş altı ödemişiz. iki yüz yirmi. Bence bunu da büyük ihtimalle açık artırmada satmamız lazım. Şunu da tamir ettirelim. Vaa, bu, bu güzelmiş. Bu güzelmiş, bu güzelmiş. Gerçi çok kötüymüş ama. Bir de kötü bir ürün için çok fazla para istiyor. Vazgeçtim. Açık artırmayla alış, açık artırmayla hadi ürün alalım. Ne alalım, ne alalım. Ee, yıldız kavgaları. Eski sahibi George Flash bilmem ne. Bunu alalım. Uzay gemisi, yıldız gemisi modeli. yirmi bir bin aldık. Şunu da alalım. Tamam, bunu da aldık. Devam. Aa, bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Ay, çok fazla çıkıyor. Çok fazla çıkıyor. Evet, birin bir küsür verdik. Bunu fazla fazla fiyata satmamız gerekiyor. Umarım kötü bir ürün değildir. Hepsini alıyoruz vallahi, işte bir şekilde satıp şu beş milyonlara falan çıkmamız lazım. Hep buralarda takıldık kaldık, daha da yükseklere çıkamadık. Dükkan falan aldığım için aslında hızlı hızlı biraz ilerlemek istediğim için e, hep bu fiyatlarda debeleniyoruz. Geri döndük. E, bakalım hemen ürünlerimize. Şu epik çok iyiydi. Şu epik iyi. Nadir çok kötüymüş. Bu neymiş ha? Efsanevi iyiymiş mesela, güzel. Tamir etmemize gerek kalmadı. Bu da epik iyi. Fena değil. Evet, güzel. Tamirler bitti mi? Bizim tamir ettireceğimiz bir şey. Ha, dört gün şunu tamirci şu an şununla çalışıyor. Sonrasında şunu tamir ettirebiliriz. Devam edelim bakalım. otuz dört istiyor. Boş ver. Ha, tamir ettireceğim ürüne geldi. Ee, on iki bin ne desem. Neyi? Çok ucuza sattık ama wow, buna geldi. Ee, iki yüz on beş bin. Ya bence bu fazla eder ya. O kadar da değil bence. iki yüz elli bin desek. Bilemedim ki.
Daha da, daha da fazla ederdi de neyse. Kaç verirsin? Hmm. Yine on iki bin beş yüzden girsek. on iki bin beş yüz, on bir bin altı yüz tamam. Al git. Satıcı ne istiyor? Efsanevi ifan, hiçbir şey belli değil, boş ver. Bakalım diyor. Ee, yetmiş bir bin, elli altı bin. Bu yüzden aşağı olmaz. elli yedi ne desem falan filan. Vermezdi bu zaten. Bilir kişi. Hayır. Güvenlik, şanslı kişi falan filan. Geç. Tamircimiz yardımcı olur. Hasarlı ortaçağ baltası. He. Ortaçağ baltasına hasar mı geldi yani şimdi? Ya hiç. Ne demek istedi anlamadım. Şimdi ben bunu burada satamam. Ben bunu burada satamam ama e, şu bir beş milyondan girip nereye kadar çıkabileceğini düşün, bakmak istiyorum. Mesela bin yüz kırk bizim ödediğimize geldi. bin dört yüz seksene geldi. Tamam. En fazla bin dört yüz seksene geldi. Kötüymüş ama ya. Bununla da hiç uğraşmak istemiyorum. Bu da çok kötüymüş. Ve iyi ürünleri. Heh, mesela. Çok iyi bir ürün. Bunu altmış beş bine, yetmiş beş bin. Hadi altmış sekiz bin olsun. Emin olamadım. Tamam. altmış sekiz aldık. Umarım almaz geri. Yani alsa da zaten faizini ödüyor. Tamircimiz iki de beyni, onları geç. Oy, yirmi binlik beyin yıkayıcı da bayağı iyiymiş. İlgilenmiyoruz. Bakalım. Tahmin yirmi üç, otuz bir dedi. elliden girsek otuz üç, elliden girsek bay bay diyecek ve gidecek. Bunun parası fazlaymış. yetmiş sekiz bin diyor, yetmiş altı ödemişiz. yüz otuz beş binden girsek, çok korkutmasak seksen bir, seksen beş, e, yüz desek en son seksen dokuz verebiliyormuş. Tamam, al git ya. Al git, boş ver. Bunu da boş ver. Bunu da boş ver. Evet, depoda açık artırmamız geldi. Bilir kişi üç bin. Depodaki açık artırmamıza bir girelim. Bakalım nelerimiz var. bir, iki, üç, dört parça. yüz yetmiş iki binlik teklifimizi verdik. yüz doksan iki, iki yüz otuz, iki yüz otuz aldım. Kaç tane ürün? dört tane ürün almıştım. Şu efsanevi kötü durumdaymış. Nadir kötü. Efsanevi çok kötü. Nadir iyi. Bayağı da dandik ürünlermiş ha. Neyse. Haydi devam edelim. Of, külçelerle geldi. Tabii ki buna geldi. Başka kime gelecek? bin beş yüz yirmiden girdi. Ben buna bir beş milyondan tekrar gidiyorum. bin altı yüz yirmiye geldi. Hım dedi gitti. Bu da bin altı yüze kadar çıkabildi.
He. Daha sonra dedik. Ee, bakalım envanterimizde yer kalmamış. beş bin yedi yüz değil de ay dur seksen değil sekiz bin, beş bin, sekiz bin gider. Bay bay. İlgilenmiyorum. Ee, yeni tahmini fiyatı açık artırmayla satışa şimdi gireceğim. Hemen şu fiyatına bakıyorum. yüz otuz bin. Fena değil. Ee, şöyle güzel bir ürünü tekrar tamir ettirmek istiyorum. dört günü kalmış bunun. Nadir, geç, efsanevi. He. yüz yetmiş sekiz bin vereceğiz ama ona. Hmm. Tamiri de bayağı fazlaymış. Çok kötü. Yani ona da vermek kırk versek o da oraya öyle oluyor. Neyse şimdilik hiçbir şeye tamir parası vermeyelim. Açık artırmada satış diyelim. Hangisiydi şu? bin yüz kırk. bin altı yüz falan verdiler değil mi? En fazla öyle bir şeylerdi. Bakalım burada ne kadar gelecek? Umarım düşük olmaz. Yani bence bin altı yüzden fazla. Ay tüh be. bin üç yüz verdi. Bak görüyor musun? bin altı yüz veren olmuştu galiba. Of, tamirci üçlük. Muhteşemsin. Tamirci, kof. Tamirci. Ben böyle sürekli para harcıyorum ama bunları yapmam lazım. Çünkü ürünlerimin iyi bir şekilde tamir edilmesi lazım. Aynı şekilde güvenliğimin çok iyi olması lazım. Bunlar sürekli, yani bence en önemli işçiler bunlar diyebilirim. Bunlar da önemli de yerim yok. Yerim olunca şey ettireceğim. Haydi bir tur daha gidelim bakalım neler yapacağız. Hmm, ilk fiyatı sen ver, yüz otuz bin. Şöyle bir e, yüz seksen binden girsek seksen iki. Yok ya. Ne diyorsun arkadaş? Ödenen on üç bin iki yüz, on altı bin değil otuz beş bin desek on altı bin. Bunlar da vermez ki bu fiyatları ya. Parası yok zaten. Bilir kişi. Bir de bilir kişiyi üç yıldızlı almam lazım. Bir de o kaldı. Ee, yirmi bir bin, yirmi üç bin, otuz bin. Epik ürünü otuz aldın. Daha ne istiyorsun? Kardeş. Şanslısın. doksan bir bin dedim. Bence yüz seksen bin. doksan iki, doksan üç, yüz otuz beş, doksan dört, yüz otuz beş.
Satamadık ya hiç kimseye hiçbir şey. Çok kötü durumda. yüz yetmiş sekiz, iki yüz elli. Vay, iki yüz yirmi dedi. iki yüz elli desi iki yüz yirmi beş. Hmm, iki yüz otuz beş. Güzel. Açık artırmayla alış. Ne alacağız? üç tane üründen. Yani bunlar da işte çok e, ufak fiyatlı ürünler. Ya hiç girmemek lazım ama bilemiyorsun ki orada soru işareti gösteriyor. Belki hani iyi bir üründür. İyi bir ürün yakalarım falan diye giriyorsun. on sekiz bin iki yüzlük bir ürün. Yani sonuçta nadir aslında. Epikler falan olsa daha iyi de. Tamam ya, buradan almayacağım başka bir şey, boş ver. Ee, güvenlik reklamcı, bilirkişi var mı? Başka hiçbir şey yok. Ee, o zaman bu bölümde bu şekilde bitmiş olsun. Elimizdeki ürünler sekiz tane ürünümüz var. Bunları da bir sonraki bölümde ne yapacağımıza bakacağız. Epik falan filan bir sürü bir şeyler var. E, iki bölümdür metal ofisteyiz. Bence bir sonraki bölüm tüm, tüm dükkanları göster diyelim. E, denizaltı sığınağına geçelim. Şu anda denizaltından sonraki dükkanın eski böcek görüntüsü gözükmüyor ama biz denizaltını açtıktan sonra onun görseli de gözükecek. Bir bölüm veya iki bölümde denizaltı sığınağında devam eder. Ondan sonra da eski böcek. Geriye kaç tane kalıyor? Şimdi denizaltını da bir sonraki bölümde geçeceğimizi varsayarak bunu saymıyorum. Eski böcek bir. Şu iki. Tasarımcı cenneti. Bunu merak ediyorum. Bu üç. Bu dört. beş. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç, on üç tane yerimiz var. Daha bayağı var. beş milyon dört yüz on dokuz nokta sekiz yüz altmış sekiz <laughs> bir sürü paramız var. Bakalım nerelere kadar çıkacak. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazmayı ve tabii ki destek olmak için kanala abone olursanız çok çok memnun olurum. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.